Eğer şunu diyen varsa ben canıma güveniyorum, ben geçer giderim diyen varsa buyursun geçsin.
Ben geçerim abi. Beni aç abi. Ben geçerim.
Evet hadi ben de Ben de
Aç abi, ben geçerim. Arabalar, haydi. Araba.
İnsan bir kere ölür. Çek beni çek. İnsan bir kere ölür. Adam gibi ölür.
Tüm yurtta sıkı yönetim ilan edilmiştir. İkinci bir duyuruya kadar sokağa çıkma yasağı uygulanacaktır. Tüm vatandaşlarımıza saygıyla duyurulur Yurtta Sulh Konseyi.
Spor okuluna devam ediyorum. Üzerinde mavi lamba olan ne varsa vuracağız. Anlaşılmadı. Dostum sağda çabuk ol. Spor okulundaki... Hocam aşağıda bir sürü araç var. Aşağıda bir sürü araç var. Aşağıda bir sürü mavi lambalı araç var hocam. Vurun onları o zaman şeyse. Vurun. Koş koş. O mavi araçları vurun diyenleri o. Ya burada hepsi mavi araç bunlar. Hepsi mavi araç. Ambulanslar falan var.
Bu tank durmadan, bu tank durmadan bizimleyiz. Bu tank duracak. Gör bunu Türkiye, gör. Gör.
Köprünün karşı tarafından, hatta ortasından. Arada sıkıştı tank ve askerler. Ya ezip geçecekler ya ateş ederek geçecekler. Kaçacaklar. Başka seçenekleri yok.
Yerde yatan yaralı var. Ya çok ciddi yaralı var. Şu an vuruldu birisi.
medyaankara.com.